Şimdi 3. seviyeden itibaren temkinli hızlan diyerek devam etmek istiyorum. Bakalım neler olacak. Şu an 15.197 UC'm var. Bakalım kaç UC'ye alacağım. Evet, bir temkinli hızlan dedik. Hadi bakalım. Sizce gelir mi arkadaşlar? Evet, başlattım. Hadi bakalım. Bismillah. Gelmedi aga be. Kırmızı yandı ya. Gelmedi abi. O zaman ne yapayım? Mecburen ikincisine basacağız. Sizce bunda gelir mi arkadaşlar? Biraz bir tahmin alalım. Siz gene yazın abi. Bunda gelecek veya gelmez yazın. Üçüncüde zaten garanti geliyor oğlum. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Geldi lan, vallahi geldi. Oo, artı bir verdi. Hep be, işte budur. Abi 1000 UC'liye geldik yalnız ya. Artık sıkıntılar sanki. Sıkıntılar başladı biraz sanki. 35K'ya 3 tane kart çıktı başkan demiş. Yapma ya. Çok pahalı. O kadar UC yok bende. İlk başta kırmızı çıksın, sonra sarı. Sarı geliyor. Peki. Arkadaşlar sizden ricam lütfen beğeni konusuna bir önem verelim. Bakın şurada böyle güzel Bentley çıkartırken yani yayında coşsun ki. Hani ben de bir keyifleneyim hocam ya. Sonrasında zaten gireceğim One Man Squad oynamaya. Binliğe basıyorum. Binlikte gelir mi sizce? Ne diyorsunuz? 5, 4, 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hadi geldin inşallah. Hadi lan. Hadi lan. Bas oğlum maviye direkt. Allah cezanı vermesin senin. Bassan ne olacaktı oğlum ya? Ne olacaktı bassan? Çıkar diyenler 1, çıkmaz diyenler 2 yazsınlar çete. Çıkar diyenler 1, çıkmaz diyenler 2 yazsınlar çete. 5, 4, 3, 2, 1. Hadi bismillah. Geldi. İnanıyorum geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Allah cezanı vermesin be. Püh! Hadi bakalım. Basıyorum abi. Direkt bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım gelsin. Geldi. Geldi. Güzel. Artı 1 verdi. Hocam 5. seviyedeyiz. 11.197 UC'miz kaldı. 2500-2500 harcayacak şimdi. Sıkıntılı anlar bence başladı. Sıkıntılı anlar başladı bence hocam. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu totem yapmamız lazım ya şimdi. Bak. 2500 UC ya. 25 tane UVU sesi geldiğinde başlayacağım. Bak şu an başlıyorum. 25 tane UVU sesi duyacağım, ondan sonra başlayacağım. 21, 22, 23, 24, 25. Basıyorum abi. Bir dakika önce bir hemen hediyemiz geldi. Şöyle be. Basıyorum abicim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Geldi. Çetin şansına dedim ama Çetin şansı yokmuş yorum.
Hocam 25 tane uvu saydık gelmedi. Bir tane daha 25 tane uvu sayıyorum. Başlıyoruz abicim. 1, 8, 16, 21, 22. Hadi bismillah. 23, 24, 25. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Gelmedi gene lan, gelmedi gene. Kafayı yiyeceğim bak, yine gelmedi. Bismillah diyoruz. Bir daha 25 tane sayıyoruz. Başlıyoruz abi. 25 tane uvu geldiği zaman şey yapıyoruz. 4, 11, 12, 19, 24, 25. Bastım abi direkt. Hadi bismillah. Oh, artı 3 verdi. Abi şaka mı bu? Artı 3 verdi. Artı 3 verdi chat. Artı 3 verdi. Oha! Fırladım. Artı 3 verdi. Oğlum şaka bu. İnanılmaz. Oha, bütün hayattaki şansımı kullandım. Hayattaki bütün şansımı kullandım. <laughs> Abi şimdi hangi aracı alacağız? Al dedim. <laughs> İki tane Bentley. <laughs> Bu ne oğlum? Oy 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 oy. Şu ekran bir kalsın ya bir. <laughs> Bir dakika kalsın şu ekran. Şu tadını çıkartayım şu ekrana. Bir yalayayım ekrana. <laughs> Falan yapayım şu ekrana. Ödül nereden alınıyor? Onu bulsam alacağım ödülü de. Abi. Hangisini alacağım ben ya? Chat. Karar vermemiz gerekiyor. Beraber karar vermemiz gerekiyor. Bu şey abi. Bu Porsche alınıyor. Bunu mu alayım? Mor renklisini mi alayım? Yoksa beyaz renklisini mi alayım? Mor mu beyaz mı arkadaşlar? Chat'e yazın. Mor mu? Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Sana mor yakışır diyor lan Mustafa lan. Seni kıracağıma şeyimi kırarım lan. Aldım anasını satayım. Mustafa için aldım lan. Aldım anasını satayım. Özel plaka mı? Oğlum ben bu arabayı almadım ki. Moru aldım anasını satayım. Acaba bunu mu alsam oğlum? Bende ama şey var ya. Arkadaşlar şimdi bak şeyleri göstermem lazım size. Seçim yapmamız lazım. Çünkü araçlar var bende. Bir dakika. Önce şu aracı ben mi takayım da kendime. Aracı takayım kendime. Şimdi bir dakika abi. Bak Uaz'da bu var aracı. Yani Uaz'da bu var. Infiniti. Dodge pardon. Uaz'da Dodge var. Tamam mı? Sedan'da bu var. Bir dakika. Aa buna aldım. Ha tamam. Şimdi o zaman buna da alıyorum. Buna da beyaz alıyorum. Tamam. Beyaz alıyorum şimdi. Geliyor abi beyaz. Hazır mısınız? Oy, bu ne oğlum?
Tamam, yanlış koymuşlar yukarıya ya. Saçmalık lan. Bak. Şuraya baksanıza. Ha yo, ben yanlış görmüşüm. Tamam. Beyazı alıyorum abicim. Hadi bakalım. Aldım beyazı. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı olsun. Öf. <laughs> Gelsin beyazı. Gelsin beyazı da. Şuradan beyazı da takayım hocam. Ay dehşet dehşet. Oğlum o zaman şöyle bir şey yapalım ya. Şurayı açalım. Şurayı da açalım. Şuraya sedan şunu ekleyelim. Buraya da bunu ekleyelim. Ay profile bak. Chat. Profile bak. Şurayı da açayım. Şurayı da açayım. Bir dakika. Buraya neyi ekleyeyim lan? Nerede o benim? Efsane AKM. Niye gözükmüyor? Saçmalık. Hacı niye gözükmüyor ya? En güzelleri gözükmüyor. Bak şimdi AVM'de gözükmezse Aa gözükmüyor. Niye gözükmüyor? AKM'de elimdekini koyacağım. Elimde 6 seviye silah var, koyamıyorum ya. Ne alaka? Bak Scar da çıkmıyor. Oğlum ne alaka? Niye çıkmıyor bunlar? Adam gibi silahlar. Bak gözükmüyor. Abi saçmalığa bak ya. Seçeceğim seçemiyorum da böyle saçmalık mı olur ya? Allah Allah bak. Hah çıktı. Tamam şimdi oldu işte. Okey güzel. Tamam. Islık abi, lobiye bak sen ya. Lobiye bakar mısın chat? Böyle bir lobi var mı? Hocam. Hocam dehşet oldu dehşet. Abi şu lobiye bir puan verelim lütfen. 10 üzerinden bir puan vermenizi rica ediyorum. Herkesten 10 üzerinden bir puan rica ediyorum. Bakalım kaç puan çıkacak abi.